Arkadaşlar merhaba, Yasemin Hoca ben. Almanca telc B1 sınavı mektup örnekleriyle devam ediyorum videolarıma. Çayınız, kahveniz, defteriniz, kaleminiz hazırsa dersimize başlayalım. Sizin arkadaşınız Jan size aşağıdaki e-postayı yazdı. Kelimelere tek tek bakalım. Ihr sizin, resmiyet olan sizin, Freund erkek arkadaş, Jan özel isim, hat haben'ın üçüncü tekil şahısa göre çekimi, haben sahip olmak anlamında. Burada sahip olmak anlamında değil, burada yardımcı fiil görevinde. Almanca'da geçmiş zaman cümlelerinde perfekt yapıda fiil üçüncü halde cümlenin en sonuna giderken haben ya da sein'i yardımcı fiil olarak alırlar. Schreiben'ı yazmak demek, üçüncü hali geschrieben ve bir şeyi yazmak nesne aldığı için de haben yardımcı fiilini almış perfekte. Ihnen resmiyet bildiren size demek. Folgende aşağıdaki e-mail e-posta. Sevgili demiş, mektup bize yazılmış. Bize mektubu Jan yazmış. Evet, bakalım şimdi. Sevgili demiş, buradaki nokta nokta mektubu okuyan kişinin adı. Ben gönderiyorum sana tamamen çok selamlar dendan Roma. Kelimelere tek tek baktığımda bu şekilde. Ben sana Roma'dan çok çok selamlar gönderiyorum. Ganz sıfatların önüne gelince o sıfatı kuvvetlendirir. Yani çok çok olarak çevirdik. Tam, tamamen anlamına geliyor kelime anlamı. Sen biliyorsun benim bu şehri ne kadar sevdiğimi. Du bilme, du sen demek. Weißt, wissen bilmek fiilinin du'ya göre çekimi. Ya normalde evet, hani biliyorsun ya. Buradaki görevi arkadaşlar partikel cümleyi kuvvetlendirmiş. Wie nasıl, sehr çok, wie sehr ne kadar çok, bana bu şehir gefallen hoşuna gitmek. Yani bu şehri ne kadar çok sevdiğimi, beğendiğimi sen de biliyorsun. Ben sabahtan akşama kadar sadece yoldayım diyor. Ben, bin, sein olmak fiilin ich'e göre çekimi, hier burada, von bis yapısı var burada. Den, e kadar demek. Morgen sabah, morgens sabahları, Abend akşam, abends akşamları. Yani her sabah ve her akşam demek istediği için morgens, abends olarak kullanmış. Her sabah, her akşam sadece ben yoldayım. Nur sadece, unterwegs yolda demek. Bu müzeleri, park yerlerini ve otoparkları ve tabii ki yemeği harika. Bu müzeler, park yerleri ve tabii ki yemek harika. Dün akşam ayrıca bir rock konserinde idim. War Şu bin'in geçmiş zamanını arkadaşlar. Sein olmak fiilinin Präteritum hali, yani geçmiş zaman hali war'ın ih'e göre de çekimi var. Dün demek gestern. Dün akşam ben ayrıca bir rock konserinde idim. Ben müziği çok harika buldum ve atmosfer süperdi. Fand, finden bulmak fiilinin Präteritum çekimidir. Geçmiş zaman halidir. Ben buldum müziği. Ganz yine şurada da açıkladım. Çok harika ve atmosfer de süperdi. Var da yani şurada açıkladığım gibi. Ama maalesef benim tatilim hemen hemen geçti. Doch ama zıtlık bildirir. Maalesef benim tatilim yaklaşık hemen hemen demek. Fast vorbei, vorbei sein geçti gitti. Schon kelime anlamı çoktan zaten yaklaşık bitti, çoktan bitti gibi cümleyi vurguladığını görüyoruz. Schon'un burada anlamı. Ve 3 gün içinde ben tekrar Almanya'ya geri dönmek zorundayım. Muss, müssen zorunda olmak, yardımcı fiilin ih'e göre çekimi, wieder tekrar, zurück geri, nach şehir ve ülkelerde kullanıldığında e, a, y, ya yönelme olarak kullanılıyor Almanya'ya derken. Direkt bu şekilde söylediğim zaman da Almanya'ya geri dönmek zorundayım. Burada bunu anlıyoruz. Hangi şehir aslında senin en sevdiğin şehirdir? Hangi şehir aslında senin en sevdiğin şehir? Kelime anlamları da bu. Tatilin için, bir sonraki tatilin için planların var mı? Buradaki hast, haben'ın du'ya göre çekimidir ve sahip olmak anlamındadır. Schon yine şurada da bahsettim. Kelime anlamı çoktan zaten ama buradaki anlamı var mı planın? Daha henüz olarak da çeviriye katılabilir. Çevirirken kelimeyi çeviriye katmaya gerek yok ama cümleye vurgu kattığını anlıyoruz. Planların daha var mı? Henüz planların oluştu mu? Senin gelecekteki tatilin için. Belki biz tekrar buluşabiliriz. Vielleicht belki, können ebilmek, wir biz, buradaki uns sich treffen'ın fiilinin sich treffen fiilindeki sichin wir'ye göre çekimidir. Uns'un kelime anlamı bizi bize demektir normalde. Ya evet, mal, kere, kez demek ama buradaki anlamı o değil. Belki de biz buluşabiliriz tekrar.
İçten selamlar demiş ve ismini yazmış. Yana cevap veriniz. Antworten cevap vermek. Yazınız tüm 4 maddeye bir şeyler. Yazmak siz, Sie resmiyet bildiren siz, etwas bir şeyler. Tüm 4 öncül için. Sunun buradaki anlamı da için. Sizin en sevdiğiniz şehir, hangi müziği seviyorsunuz? Mögen hoşlanmak, sevmek. Sizin planlarınız bir sonraki tatil için, Yan ile buluşmak. Yazmadan önce sich überlegen fiili düşünmek, taşınmak, tasarlamak anlamında. Vor önce, yazmadan önce bir uygun öncüllerin sıralaması, öncüllerin uygun bir sıralamasını, yani şuradaki 4 öncülün uygun bir şekilde sıralamasını, uygun bir Betreff konu, uygun bir hitap, giriş ve uygun bir kapanış, sonuç, yani şunu kastediyor sonuç derken, giriş derken de bunu yazmayı da düşünün, planlayın. Uygun bir giriş, gelişme, sonuç yazmayı da unutmayın demiş. Evet, burada tarihi unutmayın diye not düşebilir. Kelime sayısını buraya yazmadığı sürece, yani 70 kelime yazsanız yeterli. Güzel bir şekilde giriş cümlesi hazırlayın kendinize. Bir de kapanış. Şu kısımlara dikkat edin. Bu Liebe'yi buraya ortaya başlık şekilde atmayın arkadaşlar. Tarihi orada yazsın yazmasın. Siz B1 mektubu olduğu için mutlaka atın, unutmayın. Konu eğer mailse konu Betreff diye söylüyor. Briefse genelde söylemiyor ama kesin bir şey değil. Bu bizim örnek testlerde rastladığımız bir şey. Maillerde genelde konu ister. Mektupta Betreff istemeyebilir. Benim naçizane önerim hepsine siz Betreff yazın. Şu sağ üst köşede tarihi unutmayın. Kelime sayısına da takılmayın. İlla da ben bir kelime sayısı kafamda oluşturacağım diyorsanız 70 kelime olarak da kendinize bunu temel kelime olarak alabilirsiniz. Bir en az 70 kelime yazın ama benim dediğim gibi şu dördünü iyi bir şekilde yazdığınız zaman B1 yapı ve bağlaçlarına yer verdiğiniz zaman tam puanınızı alırsınız. Zaten belirli bir kelime sayısı isterse burada mutlaka yazar. Bilginiz olsun. Bakalım şimdi konu buluşmak dedik. Tarihimizi attık. Sınava gireceğiniz yeri ve tarihi yazıyorsunuz. Bu tarihleri de yazma nedenim öyle bir özel bir tarih olduğu için yazdım. Sevgili Yan dedik. Arkadaşımız erkek Lieber dedik. Şurası benim. Hemen şöyle işaretliyorum. Benim kendimce oluşturduğum uygun bir giriş ve kapanış cümlelerim bunlar benim.
Nazik emeğin için çok teşekkür ederim dedim. Onun için buradaki maili ben işaretliyorum. Nazik mailin için mi, nazik mektubun için mi teşekkür edeceğim? O nedenle size de onu öneririm. Ve dedim ki buna çok sevindim, inşallah iyisindir. Eğer bana mektupta nasılsın diye sormuş olsaydı ben iyiyim, umarım sen de iyisindir diye yazardım. Gefreut'ten sonra mir geht es sehr gut, hoffentlich dass es dir auch gut diyebilirdim. Dass es dir auch gut geht yapabilirdik buraya, bana wie geht's diye sormuş olsaydı mektupta. Senin en sevdiğin şehir Roma. Ama benim en sevdiğim şehir İstanbul, çünkü da çünkü demek ve özne göre çekimli fiile cümlenin sonuna atıyor. Yan cümle yapan bir bağlaçtır. Buradaki öznemiz es. Es dediğim o. Belgisiz zamir. Buradaki es benim en sevdiğim şehri kastediyor. İstanbul'da her şey var. Buradaki es aslında düzeltiyorum. Şimdi fark ettim. Her şey var deyince es gibt. Vardır demek. Daha önceki videolarda da bahsettim arkadaşlar. Bir yapıdır. Her zaman akuzatif alır. Mesela es gibt alles in İstanbul. İstanbul'da her şey var. İstanbul'da her şey olduğu için benim en sevdiğim şehir İstanbul dedim. Ve gibt çekimli fiili cümlenin sonuna attım. Örneğin dedim Beispielsweise, zum Beispiel aynı anlamda Galata Kulesi, Gülhane Parkı. Neden İstanbul'u yazdım bu arada? İstanbul hemen hemen herkes tarafından bilinen bir şehir diye. Siz en sevdiğiniz şehri yazabilirsiniz. Memleketinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. İlla İstanbul yazmak zorunda değilsiniz. Gemi turları, yemek dedim. Herkes tarafından bilindiği için tercih ettim. Bana göre bunu da mektuplarınızda ve konuşma bölümünde de kullanabilirsiniz. Özellikle tema kısmında görüş bildireceksiniz. Size herhangi bir konu verilecek. Meiner Meinung nach, bence, benim fikrime göre, bana göre demek. Eğer sen İstanbul'a gelirsen, wenn, A2'de öğreniriz biz bunu. Bağlaçtır, yan cümle yapar. Özneye göre çekimli fiili sona atar. Eğer anlamındadır. Sen İstanbul'a gelirsen nach, yani yukarıda da anlatmıştım nach Deutschland derken. Mutlu olacaksın. Burada wirst, werden'ın du'ya göre çekimi var. Sein'de fiil birinci halde sona gitmiş. Futur 1 yani gelecek zaman, onu da ele aldım, bu videoda yer vereceğim. Daha sonra danach, daha sonra eğer İstanbul'a gelirsen sen mutlu olacaksın. Glücklich, mutlu. Daha sonra ben senin gibi müziği severim. Mag, mögen, sevmek, hoşlanmak. Modal verbinin i'ye göre çekimidir. Wie'nin normalde ilk aklımıza gelen anlamı nasıl? Buradaki anlamı gibi. Gibi anlamı da var. Wie du, senin gibi müziği severim. Bence ya da sanırım, düşünüyorum anlamına da gelebilir. Denken, düşünmek çünkü. Ich denke, bence.
Gerçi rock müzik iyidir ama rap müzik daha iyi. Burada zwar aber ikili bağlacını kullandım. Hem de videoda konu olarak yer aldım, bu konuya da değindim. Bunu da anlatacağım. Rock müzik iyidir ama dedim rap müzik daha iyidir. Ben özellikle Ceza dinliyorum dedim. Buraya tabii ki müzikleri değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Pop müzik yazabilirsiniz. İşte klasik müzik diyebilirsiniz ve başka bir sanatçı da yazabilirsiniz. Gerçekten iyi bir sanatçı dedim. Burası size kalmış sanatçı. Şimdi gelelim tatil konusunda. Şimdi ben tatil hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi istiyorum ben hakkında tatil konuşmak. Yazın Paris'e gideceğim. Fahren sürmek, taşıtla gitmek. Bu cümleden ben taşıtla gideceğimi anlıyorum. Yine werden fiili, fiil birinci halde sonda. Futur 1, bu konuyu da bu videoda anlatacağız. Benim kız kardeşim, şu M'yi de küçük yazalım. Niye büyük yazmışız? Benim kız kardeşim Paris'te yaşadığı için Paris'e gideceğim. Daha yine yukarıda da anlattığım gibi özne göre çekimli fiili sona atar. Çünkü veya dığı için olarak da çevirisi olur. Ayrıca istiyorum ben seninle Paris'te buluşmak. Ayrıca ben seninle Paris'te buluşmak istiyorum. Aslında sich treffen, übrigens will ich mich desem daha iyi olur. Ama sich'siz de kullanım olduğu için özellikle A1 seviyesinde o nedenle çok önemli değil. Fakat artık B1 seviyesi ise sich treffen olarak kullanmak daha güzel olacaktır. Mit ile dir sana, mit dir ikisi beraber seninle Paris'te buluşmak isterim. Nasıl olurdu? Wie wäre es? Sana uyar mı? Passen uymak, yakışmak. Bana lütfen mümkün olduğu kadar kısa süre içerisinde yaz. Sonra biz planlayabilelim. Können ebilmek. Cevabını sabırsızlıkla bekliyorum ya da cevabına sevinirim. Yakında görüşürüz ve çok selamlar. Bu şekilde arkadaşlar giriş ve kapanış cümleleriniz hazır olsun. Her mektubu uyacak ve mutlaka siz tarih ve konu yazmaya kendinizi alıştırın. Kelime sayısını gerçekten saymadım ama 70 kelime var mıdır bilmiyorum. Yoksa da gerçekten şunu şu şekilde yazdığınız zaman tam puan alırsınız. Bu videoda yer verdiğimiz konular geçen videoda da söylemiştim. Konjunktiv zwei. Daha çok dilek, hayal, varsayım veya gerçek olmayan durumları ifade etmek için kibar bir şekilde izin istemek, bir olasılığı ifade etmek ya da yeteneği hayali bir şekilde dile getirmek için kullanılır.
Eğer, keşke, belki gibi ifadelerde de sıkça görülür. Burada dört tane fiili ele aldım. En çok karşımıza çıkan ve bilmemiz gereken dört tane fiil. Werden, olmak demek arkadaşlar. Präteritum hali, ikinci hali wurden. Würden de Konjunktiv hali. İstek, öneri, hayal, varsayımda kullanacağız. Würden artı fiilin birinci hali cümlenin sonunda. Sein'in Präteritum çekimi waren, wären de Konjunktiv çekimi şurada hep görüyoruz. Hep göreceğiz bunu. Nasıl olurdu? Gerçek olmayan cümlelerde kullanırken. Haben Präteritum hali, hatten Konjunktiv çekimi hätten istemek olarak da kullanacağız veya keşke bir arabam olsaydı derken de kullanacağız bir isteme cümlesi. Örneğin ich habe ein Fahrrad, bir bisikletim var. Ich hätte ein Auto, keşke bir arabam olsaydı. Keşke demeyeyim de yani buradaki keşke pişmanlık değil. Bir arabam olsaydı. Bir burada hayal var aslında, bir istek var. Ya da alışverişte de kullanabiliriz bunu. Ich hätte gern ein Kilo örneğin Tomaten. Ben bir kilo domates isteyecektim, alacaktım gibi kullanacağız bunu da. Können'ın Präteritum çekimi konnten ve könnten ise Konjunktiv zwei çekimi kibar istek. Können'ın daha nezaketli hali, olasılık ve yeteneklerde de kullanıldığı görülmektedir. Örnekler, bakalım örneklerimize. Bir varsayım örnek yazdım. Wenn ich reich wäre, zengin olsaydım, demek ki zengin değilim. Bir hayal varsayım cümlesi. Würde ich die Welt bereisen, dünyayı dolaşırdım, seyahate çıkardım. Wenn ich in Istanbul wäre, eğer İstanbul'da olsaydım, würde ich meine Familie besuchen, arkadaşlarımı ziyaret ederdim. Sizin de bu konuyla ilgili örnek cümlelerinizi yorumlara bekliyorum. Dilek cümlesi ich hätte mehr Zeit, daha fazla zamanım olsaydı ya da ich hätte ein Auto, bir arabam olsaydı. Kibar ifadede könnten Sie mir bitte helfen, bana yardımcı olabilir misiniz? Hatta şuraya lütfen bana yardımcı olabilir misiniz diyelim. Olasılık das könnten wir morgen machen. Bunu yarın yapabiliriz veya yapabilirdik. Das könnte gefährlich sein. Bu tehlikeli olabilir, olabilirdi. Yine hayali yetenek. Wenn ich schneller laufen könnte, eğer daha hızlı koşabilseydim, würde ich gewinnen, kazanırdım. Wenn ich viel Geld hätte, würde ich ein Auto kaufen. Eğer çok param olsaydı bir araba satın alırdım. Öneri cümlesi wir würden vorschlagen, morgen zu fahren. Yarın gitmeyi öneririz veya önerirdik. Burada zu Infinitive'i de görüyoruz. Daha önceki videolarda bahsetmiştik. Bakalım zu Infinitiv ile problemi olan birinci mektubumuz Petra isimli mektubumuzu dinleyebilir. Orada o konuya yer verdim.
Hayal cümlesi: Ich würde gerne am Meer leben. Ben deniz kenarı yaşamayı çok isterdim. Çok isterdim. Hani severek isterdim demedim. Çok isterdim diye bir çeviri yaptım. Wenn ich reich wäre, eğer zengin olsaydım, würde ich ein großes Haus kaufen. Büyük bir ev alırdım. Zwar aber karşıtlık ifade eden bir ikili bağlaçtır. Gerçi, ama ya da her ne kadar öyle olsa da, her ne kadar nokta nokta olsa da böyle şeklinde de çevirisi olur. Bir durumu kabul edip ardından ona zıt bir düşünceyi söylemek için kullanırız. Yapısı arkadaşlar, zwar cümlemiz, aber cümlemiz. Örnek: Ich mag zwar Schokolade, aber ich esse sie selten. Ben gerçi çikolatayı severim ama onu, yani sie dedi burada Schokolade, çikolatayı nadiren yerim. Er ist zwar müde, gerçi yorgun, aber yani bir tarafta zwarlı cümle, bir tarafta aber'lı cümle. Yeri de fiile en yakın yer. Her zaman başta kullanmak zorunda değiliz. Başta da kullanabiliriz. Zwar mag ich de diyebilirdim bu arada. Fiile, çekimli fiile, özneye göre çekime uğramış fiile en yakın yerdir kullanım yeri. Gerçi yorgun ya da her ne kadar yorgun olsa da o çalışmaya devam ediyor. Aber er arbeitet weiter. Wir haben zwar kein Auto, gerçi arabamız yok, aber wir fahren mit dem Fahrrad, ama bisikletle gidiyoruz. Özet, zwar ile bir şeyi kabul edersin, aber ile ona karşıt bir şey söylersin. Bu yapı iki durumu dengeler. Kabul ve karşıtlık. Şimdi bakalım Futur 1'a. Şunları da şöyle düzeltelim. Futur 1 dediğimiz arkadaşlar gelecek zaman. Gelecekte yapılacak işleri anlatmak için kullanılır. Türkçe'de yapacağım, gideceksin, okuyacak gibi kullanımlara denk gelir. Öznemiz artı werden çekimli bir şekilde, sonra burayı nesne, yer, zaman dolduruyoruz. Fiil, mastar hali yani birinci hali cümlenin sonunda. Werden'ın çekimi arkadaşlar. Şöyle yapayım belli olsun. Ich de werde, du da wirst düzensiz, er sie es de wird, wir werden, ihr werdet, sie sie werden. En'le bitmiş ve fiil çekimi eklerini görüyorsunuz. Du ve er sie es de değişmiş. Yine örnek verdik bununla ilgili. Bir gelecek planları ve tahminlerde kullanılır. Ich werde morgen ins Kino gehen. Yarın sinemaya gideceğim. Er wird jetzt zu Hause sein. O şimdi evde olacak. Burada da tahmin anlamında. Burada yapıyı bilmeniz yeterli.
Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli. Beğeni ve yorumlarınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Tüm linkler profilimde, Instagram, Telegram ve TikTok hesabıma profilimdeki linkten ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmına yine Instagram hesabımı bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize başarılar diliyorum. Abone olmayı unutmayın.